Dışarıda harika bir hava var ama eminim ki siz evde kalmayı tercih ediyorsunuzdur. Bugün cumartesi, tabii ki dinlenmeye hakkımız var. Ama evde kalma süresini dikkatli bir şekilde ayarlamak gerektiğini, enerjisel olarak kendimizi çok da pasifize etmeden bunu değerlendirmek gerektiğini düşünenlerden birisiyim. Kendimi bazen oldukça zorlayarak dışarı çıkabiliyorum. O anlardan bir tanesini yaklaşık <laughs> son 2 saattir yaşıyorum. Son 2 saattir dışarı çıkayım çıkmayayım, şunu almam lazım almayayım, almasam da olur, söyleyeyim, sipariş edeyim gibi şeyler geçiriyorum aklımdan. Ama hayır, dışarı çıkıp kendimi almayı seçiyorum. Çünkü bakın ne kadar enerjim yükseldi. Evet, asıl bahsetmek istediğim konu şu. <sighs> Gün içerisinde ne kadar olumsuz düşünceye sahipsin? Bunları fark etmeni istiyorum acilen. Çünkü asıl her şeyin negatif yönde ilerlemesini sağlayan şey bizim duygu ve düşüncelerimizi doğru şekilde yönlendiremememizden kaynaklanıyor. Bir saniye. Şöyle ki, günlük hayatımızda %80 civarı negatif düşünceye sahip olduğumuz saptanmış. Yani bu oranlar hani afakidir, tamam, okey, bilimseldir, değildir. Ama önemli olan sensin. Gerçekten bir düşündüğünde, bir baktığın zaman gün içerisinde 100 tane düşüncenin kaç tanesi negatif ve kaç tanesi hep aynı? İşte ben değersizim, zaten o öyle demişti, işte zaten beni sevmiyorlar gibi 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 bir sürü şeyler düşünebiliyoruz. Bunların farkında olmalısın ve anında bunları olumlusuyla değiştir. Evet, bazen kendini kandırmak gibi gelebilir ama neyse o, onun tersini hemen yazmanı istiyorum sana. Hemen, tam şu anda, tam hemen şu anda. Hadi ben biraz yürüyeyim. Görüşürüz.